Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Gusion ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki oyunda son güncellemeden sonra artık orman ürünleri pek fazla kullanılmamaya başladı. Ben de bundan dolayı dedim ki madem artık suikastçılar kendi ürünlerini kullanabiliyor, bence dedim hala ormanda Gusion oynanabilir. Biliyorsunuz ki eskiden çok fazla Gusion oynuyordum. Tek sorun şu ki benim elimin sadece biraz soğuk olması. Aksi takdirde hiçbir sıkıntım yok. Fakat oynayabileceğimi şu an için düşünüyorum. Kanka ne yapıyorsun? Şuna vurayım.
Давай покончим с этим.
Bu arada arkadaşlar sizden ricam lütfen videoları sonuna kadar izleyip like atarsanız bu daha fazla kişiye erişmemizi sağlıyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarda da çekmemi istediğiniz karakterler varsa belirtebilirsiniz.
У предательства горькое послевкусие.
Son olarak da ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. 200 kişilik bir DC kanalımız var arkadaşlar. Orada hem kendinize pire bulabilirsiniz, hem etkinliklerde yardım edebilirsiniz. Şöyle alalım. Hem etkinliklerde yardım edebilirsiniz. Yakın zamanda 5v5 elmas çekilişli turnuvalar düzenleyip onları da YouTube kanalımda... Bizim redde mi? Pardon, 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 pardon. Onları da kendi YouTube kanalımda sunmayı düşünüyorum. O yüzden açıklamadaki linkten DC adresimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle seriden alalım. Jungle'ları kim? Balmond. Okey, sen mavini al Balmond. Ben de şurayı alayım. 4 takas olsun. Hiç problem yok, hiç problem yok. Çarpımız var zaten. Şu hasardan bir kurtulayım. Benim açımdan bayağı güzel olur.
Разминка не
Oğlum bu hangi ara 4 oldu? Johnson çok vuruyorsun be kanka. Nana'dan fazla vuruyorsun var ya. Giderken benim şuradaki ormanımı aldı. Ne yaptı? Kötü oldu bu. Anlatmak istediğim tam olarak şu arkadaşlar. Bakın bak karşıda biliyorsunuz ki Balmond çok fazla metaydı. Ama orman rünü giriliyordu. Şu an mesela Balmond bile suikastçı rün girmiş. Adam bir de bizim alttaki ormanı almış. Ondan 4 olmuş. Neyse, Turtle'ı almamız gerekiyor. İşaretle dediğine göre onun pasifi yok gibi.
Убирайся прочь! Мои кинжалы бьют точно в цель.
Neden ölmedi o? Oğlum pasifi mi vardı?
Неукротимый? Зачем в принципе укрощать людей?
Leo yatmazsan güzel olacak. Çok iyi. Güzel. Faramis ultisiyle bayağı iş yaptı. Leo'muz yatmazsa çok tatlı olacak. Güzel. Johnson'ı keser miyiz? Keseriz.
Да.
Nana da güzel hasar yedi.
Aynen az önce ben Nana'nın pasifini almışım. Ben pasifi yok sandım. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah şefaat Allah şefaat. Allahümme eyleme Resul. Yampiri'yi alabilirim. Kanka çarpsan ona. Tamam alta doğru gidiyor.
Глупость может стоить тебе жизни.
Şöyle aldık. Melisa'nın ultisi var. Pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kanka şu arabaya çarpacağınız mı artık ya?
Хочется.
Ah. Adam 4 tur kendi ekseninde döndü arkadaş. Ben anlamıyorum ki. Kötü oldu orası. Bu arada Faramis'in ultisi varmış.
Тебе лучше быть осторожнее.
Ultisiyle bir şeyler yapabilirdi. Yeni sezonda yeni hesabımla çok sağlam Gusion oynayasım var. Kostüm falan da olduğu için. Şöyle geçeyim.
По моей команде вперед!
Tamam, Nana'nın pasifini aldık. Güzel. Balmond Turtle'a girecektir. Level olarak bir level diff'imiz var. Fakat onu ben şey hasarıyla kapatırım.
Немного воздуха никому не повредит.
Normal hasarım ile kapatırım diyecektim de carry'i de kesebiliriz bu arada. Tamam, ultisini aldık yerinin. Of of.
Тебе лучше быть осторожнее.
Yalnız benim smite'larım beni benden alıyor ya.
Иду, дождитесь меня!
Balmond'un şu an güzel bir farmı var. Hatta baya baya güzel bir farmı var ama pek sorun olacağını düşünmüyorum. Toplarım diye umut ediyorum şu an için.
Давай покончим с этим.
Kutsal Kristal'e gideceğim abi. Yıldırım Jop'u bir tık bekleyebilir. Top tarafından Nathan'ın görünmezliği var. O Nata'ya görünmezliğini alırsanız çok tatlı olacak.
Герцог Пексли? Скукотища.
Güzel.
Неукротимый? Зачем в принципе укрощать людей?
ADC'miz bir tık sıkıntıda gibi. Mid'i açarız.
Ах, эти старики.
Şuraya biraz daha destek verip ADC'nin lane'ine gideceğim. Orayı kaybettirmezsek çok güzel olacak. Tamam, ADC atar herhalde. Oğlum ne yapıyor bu ya? Güzel.
Hem midi ittik, midi hasar verdik.
Горькое после.
Hem de mid kulesini mi veriyoruz lan? İyi botu açtık bari. Midi vermeyiz ya. Verdik mi? Güzel hasar yedi aslında. Güzel. Faramis ultisiyle kendini kurtardı. Faramis'in bu aralar ultisi bayağı OP olmuş gibi. Kankam yatmasan çok daha tatlı olurdu ama neyse. Çarpımı atmak istemiyorum. Turtle var. Şu Balmond Turtle'ımı hazırlasın. Onu da almak istiyorum.
Хочешь отбиться от моих кинжалов?
Gider ayak çarpı atayım bari, ne yapayım.
Промахнулся.
Ben Turtle için çarpı atmayacaktım da Nata burada. Bizim Leo ne yapıyor? Ah be Leo'm. Ah be gülüm. Ah be canım. Bu arada Carry'nin doğa rüzgarı var. Hiçbir şekilde büyü direnci ayakkabısı vesaire olmadığı için rahat bir şekilde o arkadaşı keserim herhalde.
Мои кинжалы бьют точно в цель.
Tamam güzel, Faramis'imiz orada. Onlar buff'ı alamazlar herhalde. Tigreal kanka beynini kullanıp o buff'ı çıkarmak nasıl olur?
Тебе жизни.
Güzel.
А сейчас начнется веселье.
Bıçağı ota attım. Arkadaki Nata'yı görmedim bu arada. Güzel Leo. Böyle hızlı bir şekilde şuradaki orman kemplerini alalım. Midi açar mıyız? Açarız.
Судьба не властна надо мной.
Balmond'un şuradaki ormanını da almak istiyorum.
По моей команде вперед!
Güzel de hasar yedi aslında. Geldi Faramis. Güzel. Lan Nata'nın...
Никому не повредит.
Abi Nata'ya tilt oldum ya. Yalnız bir şey değil mi? Bu özellik berbat Q. Gör artık Leo şunu. Tamam güzel.
По моей команде вперед!
Tamam güzel. O bayağı bir slow yedi. Keserler onu bizimkiler. Kesmeleri lazım yani. Benim mavi de gitmiş. İyi ya, iyi durumdayız hala. Bir sıkıntı yok. Şu görüşü de alırsak. Gidip Balmond'un mavisini alasım var.
İki tane kill aldık. Şimdi buradan birisi geçer mi? En büyük soru bu. Bence geçer.
У предательства горькое послевкусие.
Ama ultimin 12 saniyesi var. Yenilenmem de 5 saniye. Bir şeyler yaparım ya. Jop'um da bitti.
Глупость может стоить тебе жизни. По моей команде
Tam bari iyi hasar yedi. Güzel. Çık kanka. Çık kanka, zorlama orayı.
Твое мнение держи при себе. Благодарю.
Şöyle redime doğru gideyim ben. Bir redimi almak istiyorum. Kar sopası iş yapar mı? Şimdi en büyük soru bu. Kar sopası mı alayım, adalet kılıcı mı alayım? Kararsızım ama Nata var ve karambolde kalacağım için kar sopası tercih edeceğim ya. Üst tarafta o Nata'yı kesersen çok tatlı olacak Leo da.
Сердце так скукотища.
Pek başarabileceğini düşünmüyorum kanka. Hani bu gelen arabayı da görmemen için kör olman lazım. Cidden kör olman lazım kanka. Berbat oynadım. Berbat oynadım. Cidden Leo'ya tilt oldum abi. Şu çocuğun itemlerine bakar mısın? Hasım pençesi. Bekleme süresi ayakkabısı. Ölümsüzlük. Hani kasıtlı build çıksan en fazla bu kadar olur. Ah be. Oğlum çok iyi hasar verdin de. Yetmedi. Ultin var mıydı? Ultimi bilerek atmadım bu arada. Ne olur ne olmaz. Birisi üstüme oynarsa diye. Ya minyona çarptı. Tankla şu arabayı güzel kardeşim. Güzel. Bunu da alırsak Lord'u tutarız herhalde. İyi bari, Lord'un yapabileceği pek fazla bir şey kalmadı.
Хочешь отбиться от моих кинжалов?
Aramis'in ultisi kaç saniye?
Даже и не пытайся. По моей команде вперед! Разминка не повредит.
Mid kulesini vermezsek çok tatlı olacak bu arada. Verdik mi de?
Ya oğlum ben nasıl ulti atıyorum? Tilt oldum kendime iyice ya. Çok da güzel tuttun, orayı toplarsınız. Toplamanız lazım yani. Kanka Johnson'ı kesin siz. Taptan minyon geliyor.
Немного вольности. По моей команде вперед!
Şunu da alayım. Mavi lazım gibi.
Мои кинжалы бьют точно в цель.
Geliyorum lan, oynarız. Adaletim bitti mi? Yok, bitmemiş.
Убирайся прочь! Не укрощал? Зачем в принципе укрощать людей?
Nerede bu Nata?
Тебе лучше быть осторожнее. По моей... Ах, эти старики.
Lord'u almamız gerekiyor.
Атакуйте лорда.
Lord'u almamız... Faramis yattı. O kötü oldu bak. Neyse Nata'yı keserim ben. Nata tam olarak şurada bir yerde beklemesi gerekiyor.
Судьба не властна надо мной. По моей команде...
İyi lan. Otoku'yu atmadık. <laughs> Bu güzel oldu.
Свое мнение себе.
Bizim Leomord'un artık cidden oynaması gerekiyor.
Отступаем! Отступаем!
Kanka böcek var. Alamıyoruz da. Aa, Nana'yı kestim yanlışlıkla. Güzel.
По моей команде вперед!
Ölmeyeyim ama. Abi keserdik, alırdık oradaki fight'ı. Niye böyle kaybediyoruz ki? Evet Leomord, evet. Anlıyorum. Ne alayım ne alayım savunmadan. Antik mi? Kan kanatları alacağım ya. Ama aldınız onu da. Helal kanka. Tamam, Johnson da öldü. Şey, Johnson öldü diyorum. Kötü çarptı. Oğlum çok karambolde kalıyorum ya.
Эти старики.
Neyse, taptan güzel minyon dalgası gidiyor.
Мои кинжалы бьют точно в цель.
Tap açarsak güzel olacak.
Вперед!
İyi, tap açtık, artık kafamız rahat. Daha rahat bir şekilde Lord'a girebiliriz diye düşünüyorum. Maç bayağı uzadı bu arada. Abi Leo cidden çok kötü ya. İtemlere bak abi. Kritik mritik almış çocuk.
А сейчас начнется веселье.
Midi vermemiz kötü oldu. Güzel.
Неукротимый? Зачем в принципе укрощать людей? Хочешь отбиться от моих кинжалов?
Tamam, Nana'yı da keserseniz çok ward olacak.
По моей команде вперед!
Maç biter direkt bu arada.
Судьба не властна надо мной.
Убирайся прочь!
Ваша команда уничтожила башню.
Tamam güzel. Al kuleyi kanka.
Союзник убит.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çekmemi istediğiniz öğretici vesaire her ne olursa olsun yorumlarda belirtmeniz cidden benim açımdan bayağı iyi oluyor. Şöyle ufaktan bir hasar tablosunu göstermek istiyorum. Bir de sizden ufak bir ricam var. Lütfen like unutmayalım. Öyle seriden MVP olmuşuz 10.5 KDA. Yani çok mükemmel oynamadım ama yine de iş yapıyor. İyi güzel de AP hasarı atmışım. Neyse agalar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.